Evet. Durduğumuz yer böyle çadırlar falan var. Böyle yosun var. Böyle bir dere var. Böyle doğa. Doğa. Doğa işte su burada. Böyle su tutuyorsun. Böyle böyle yapabiliyorsun. Allah. Tık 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 tık. Tık. Ay neyse. Ay şurada uğraşayım da. Çok güzel arkadaşlar yüzmek. Yüzmek çok güzel bir şeydir. Bazıları yüzmeyi sevmez, bazıları ama seviyorum ben yüzmeyi. Çok güzel. Şey, bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bunu birkaç gün önceden çekiyorum çünkü burada neydi? Sen aramışsın aramışsın beni ama gözükmüyor. Şimdi neydi şimdi çeken bir yere gittik, o yüzden gözüküyor. Yani şu anda o yüzden gözüküyor. Aslında durduğumuz yer. Şimdi şalter tamir edildi. Ama arayamıyorum. Sadece böyle video çektim ben. Sadece bir arayamıyorum, şey yapamıyorum. Ama gördüm. Çünkü birkaç gün geçmiş. Dün aramışsın ben. Açamıyorum çünkü elim internet çekmiyor burada, o yüzden. Yani aramıyorum. Ve telefon normal aradığında da çekmez. Çünkü onun şalteri yok. Sadece video çekebiliyorsun ve oyun oynayabiliyorsun telefondan. İnternetsiz hayat. Ve su çok güzel arkadaşlar. En güzel şey su, bakın. Şöyle dereli yerler var. Şöyle. Güneşi de göstereyim. Güneş. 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 Güzel su. Ah, bir kız var. Neyse, o benim arkadaşım değil. Aa, bakın bak şimdi sanki işte. Çok ıslandım. Çok ısındım. Annem beni gebertecek. Arkadaşlar. Şimdi Ecrin yani arkadaşlar değil. Çünkü burada video çektim. Video çektim, onu demeye alışmışım. Ecrin, özür dilerim. Özür dilerim.
Şimdi şu kısımdan gideceğim ben. Bir böyle şimdi karşıya gideceğiz. Az sonra ben markete gideceğim. Çünkü burada da bir market var. Buraya market yapmışlar. Bakın şuradan böyle diğer tarafına geçiyor. Sanırım. Annem uyuyor bu arada. Göstereyim onları. Geçebilir miyiz? Tamam. Neyse anne. Anne yanına gidiyor. Çam ağacı. Ay yakıyor, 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 yakıyor. Yakıyor. Anne ne oynuyorsun?
Sesi gene yükseldi bunun.
Oynuyorsun.
Ha? Sesi yükseldi gene.
Telefon. Kalıp.
Bunu bir yiyem pişman bir de yemeyen.
Kal.
Yo, tadına bakma.
Ay amca. Hayır. Tamam getiriyorum. 2 dakika bekle. Ecrin, sana bir şey söyleyeceğim. Ben işte bugün geliyoruz. Bugün geliyorum ve oynayabileceğiz yani. Yani oynayabileceğiz. Annem telefonu istiyor. Bay bay. Videoyu kapatıyorum.